Nereden yakalamışsın Selami abi?
Ya bunu salayım biraz bak.
Yine Selami şovunu yapıyor bugün. Sardalya şov. Maşallah atar atmaz tıkır tıkır.
Baksana mezgite falan boşuna gidik Selami abi. Çapanın rengini unutma.
Böyle iyi. Akşama kadar 2-3 kova çıkacak herhalde.
Çok yağlı abi. Çok yağlı Sülo. Harika bence.
Bunlar sardalya. 3-4 kilo şu an var. 5-6 kilo da hapiste var. Dün akşam yedik. Bu akşam yine yiyeceğiz. Sardalya pişirip yemeye devam. Sazan tutamadık, sardalyaya devam. Herhalde bir 25-30 kilo yapacağız yarına kadar. Ha Turgut?
Yaparız yapar.
Aha, önce temizlen. Sonra yemeye devam. Hadi bakalım. Afiyet olsun bize. Sazana geldik. Başka şey çekiyoruz. Başka balık. Neydi bunun adı Selami?
Evet,
Sardalya. Sardalya bol. Bari sardalyamız olsun. Yeriz. Kova da doldu. Maşallah. Usta balıkçı Turgut ve Selami usta balıkçı.
Hiç arkamda durma.
Onlar çekiyor, biz yiyeceğiz. Arkanda durunca çekemiyorum Selami.
Balık götürmeye girdiği zaman görürsün o zaman.
Olsun, bir şey olmaz. Sazan oltalarında bir şey yok henüz. Bol bol İsrail geliyor.
Sardalya geliyor.
Sardalya'da sınır yok. Sardalya bol.
Kaçtı mı lan? Geliyor diye çektim ama.
Arkadaşlar habire çekiyorlar. Kaçmış bir dahaki sefere Selami. Çok var mı Turgut?
Sopayı da ileri attım. Ya o sopayla daha iyi.
Delirdi delirdi balık. Maşallah. Hava güzel, ortam güzel. Her şey yerinde, balık yok ne hikmetse. Aynen. Öyle daha iyi.
Tuzunu iyi atmadıysan yağa tuz atarım biraz.
Attım attım, tuzunu çok iyi attım ben. Turgut Reis'le beraber attık tuzunu. Cazır cızır cazır cızır pişiyor be.
Ya ateş niye buraya uçuyor? Dur bakalım.
Turgut tadına bak söyle.
Ağza bak. Ağza bak ağza.
Sanki bir mağaza ya.
Kılçığını yeme kardeşim, tamam mı? Kılçığı kalsın. İyi mi?
Çerez çerez.
Çerez mi? Çıtır çıtır değil mi? İyi böyle ben. Vallahi herkesin emeğine sağlık. Çosur çosur. Dumanı çıkıyor. Dumanı selo.
Senin de dumanın çıkar. Sen de geri kızgın yağa.
Dün akşam sardalya, bu akşam sardalya.
Dün akşam mangal yedik ya lan.
Gece mangal yedik. Geceyi mangalla geçiriyor.
İyi kızarmış mı?
Oo, on numara. La aşağıda bir sepet daha balık var lan.